Selamünaleyküm arkadaşlar. Balkonumdan sevgili dostlarıma sevgiler, selamlar. Burada şimdi ben neyden bahsedeceğim? Kılıç çiçeği. Her evde bulunması gereken kılıç çiçeğini siz de çoğaltın evinizde, başucunuzda, evinizin her yerine koyabilirsiniz. Çok güzel, dayanıklı, soğuğa, sıcağa, kuruluğa, suda olsa hepsine dayanıklı bir çiçek. Şimdi ben bu çiçeğe bir yapraktan 10 tane, 15 tane çiçek yetiştiriyorum. Evet. Şuradan bir dal seçelim. Evet, şu dalın ucu yaralanmıştı, kestim. Şimdi ben bunu kökten alıp size göstermek için keseceğim şu kökten. Şöyle ta alt kısımdan kesiyorum. Şuradan keseceğim. Evet, bu çiçeğimizi kökten kesiyorum. Evet, şuradan kestik kökten. Şimdi ben bu çiçeği yoğurt kovasında çoğaltacağım. İsterseniz direkt toprağa dikebilirsiniz ya da suda köklendirebilirsiniz. Evet, bu yaprak bir metreye geçkin. Kalınlık o kadar zor ki çok zor kestim ben bunu, kökü çok ağaç gibi olmuştu. Şimdi ben bundan 10 tane kesiyorum. Şu kısımlardan kesiyoruz. Bir yapraktan 10 tane kılıç çiçeği çoğaltıyorum. Evet, kestiğim çeliklerimi şimdi bir kısmını suda, bir kısmını da toprakta çillendireceğim. Şöyle 6 tanesini suda köklendirelim. 6, evet, diğerlerini de toprağa ekelim.
Köklenen kılıç çiçeklerimizi şöyle köklendiler. Şuralardan yavru verdi. Şuralardan. Evet, 3 tanesini böyle köklendirdik. Diğer kalanını da toprağa ektik. Arkadaşlara hediye olarak veriyorum yapraktan. Tutturamadık dediler ama bunu ben keseyim, dikiyorum, toprağa ekiyorum, hemen oluyor. Evet, bir yıl sonra kestiğimiz kılıç çiçeklerimiz bu şekilde büyüdüler. Hepsini sık sık dikmiştim. Bakın arkadaşlar, çok güzel 70-80 santim büyüdüler. Buradan diktiğiniz zaman alttan kök verecek. Şunları diktiğimiz zaman alttan kök veriyor. Bu da alt tarafından vermiş. Evet, çok kolay ve basit. Kılıç çiçeği çoğaltması her evde bulunması gerekiyor. Çok faydalı bir bitkidir. Evet, videom buraya kadardı. Kılıç çiçeğinin nasıl çoğaldığını anlattım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ve paylaşmayı unutmayınız bana destek için. Hoşça kalın, Allah'a emanet olunuz.